Merhaba arkadaşlar. İşte yeni bir konu anlatımıyla kısa bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlarımızın yine ricası vardı bizlerden. Dünya edebiyatındaki başlıca doğal destanların ve hangi uluslara ait olduğu konusunda bize 2-3 arkadaşımız yorum kısmına not bıraktı. Biz de onları kırmadık ve hemen dünyada bilinen başlıca doğal destanları size sıraladık. Ancak sizlerden ricamız yeni video yüklediğimizde sizi haberdar etmemiz için abone olup bildirim sesini açmanız ve videomuzu beğenmenizi rica ediyoruz arkadaşlar. İsteklerinizi de yorum kısmına bırakabilirsiniz. Evet, hemen başlayalım. Dünyada bilinen başlıca doğal destanlar. Önce doğal destanın kısa bir tanımını yapalım arkadaşlar. Doğal destan, yazarı belli olmayan, evet yazarı belli olmayan, biz buna ne diyorduk? Anonim. İlkel çağlarda, yani çok eski çağlarda ortaya çıkmış sözlü destan türleridir. Evet, çok önemli burası. Sözlü, yani yazılı değildir arkadaşlar. Sözlü bir destan türüdür. <clears throat> Yazılı bir materyali, bir dökümana, herhangi bir tabletin üzerine, ne bileyim bir kayanın üzerine yazılmış değildir. Sözlü olarak dilden dile dolaşan destanlardır bunlar. Doğal destan bir olay ya da efsanenin, evet, dilden dile dolaşarak değişikliğe uğrayıp, evet, dilden dile dolaştığına göre, yazılı olmadığına göre çok <clears throat> her çağda, her dönemde ya da her mekanda farklı farklı grupların içerisinde değişikliğe uğrar ve kahramanlara olağanüstü nitelikler yükleyerek yaratılmışlardır. Evet, herkes kendine göre kahramana bir sıfat yükleyebilir. Kahraman zaman geçtikçe daha yükselebilir, daha inanılmaz, daha olağanüstü hale gelebilir doğal destanlarda. Evet arkadaşlar, doğal destanların 3 bölümü, 3 aşaması vardır. Şu şekilde günümüze gelene kadar 3 aşama. Bu aşamalardan bir de manzumdur arkadaşlar. Şunu unutmayalım. Manzum. Manzum örneklerdir. Bu aşamalardan birincisi ortaya çıkış aşaması. Evet arkadaşlar, ortaya çıkış dönemi. İkincisi ortaya çıktıktan sonra yayılır. Kulaktan kulağa coğrafya üzerinde yayılmaya başlar. En sonunda da derleme dönemi olarak üçe ayrılır. Ortaya çıkış, yayılma ve derleme dönemi. Peki dünyada başlıca doğal destanlar ve hangi uluslara sahip olduğunu sizlere şöylece kısaca hemen belirtelim. Gılgamış Destanı hepiniz bilirsiniz, çok ünlüdür arkadaşlar. Gılgamış Destanı Sümerlere ait olan bir destandır. Yunanlara ait Yunan destanları İlyada ve Odissa veya Odessa da diyebilirsiniz. İlyada, Odessa Yunan destanlarıdır. Bunlar doğal destanlardır. İran destanı çok ünlü olan Şahname bir İran destanıdır arkadaşlar. Fin destanı şu şekilde renklendirelim. Algıda seçiciliği güçlendirmek için Kalevala destanı bir Fin destanıdır arkadaşlar. Kalevala. Bunları ezberleyin, mutlaka karşınıza birinci yazılıda çıkacak. Hint destanları Mahabharata ve Ramayana, bunlar da çok ünlüdür arkadaşlar. Mahabharata ve Ramayana destanları Hintlerin doğal destanlarıdır. Almanların doğal destanları ise Nibelungen. Nibelungen Almanların doğal destanlarındandır, çok ünlüdür. İngiliz destanı Beowulf, İngilizlere ait Beowulf destanı arkadaşlar. Igor, Rusların doğal destanı olan Igor. Bunları mutlaka ve mutlaka not edin arkadaşlar. İspanyol destanı Le Cid arkadaşlar. İspanyollara ait ünlü destan Le Cid. Fransızların ünlü destanı ise şöyle Canson de Roland olarak okunabilir. Fransızların doğal ünlü destanı Canson de Roland arkadaşlar. Son ünlü Shinto, Şintoizm'den gelme biliyorsunuz bir inanç şeklidir. Aynı zamanda Japonya'da Şintoizm yaşayan dinlerden biridir. Shinto, Yunan, özür dilerim, Japonların doğal destanlarından en ünlüsü olanıdır. Evet, isteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup yazılılara çok iyi çalışmayı unutmayınız. Sizleri yazılılara hazırlıyoruz. Hangi konunun anlatılmasını istiyorsanız lütfen bize bildiriniz. Sizin için hemen hazırlayalım. Hoşça kalın arkadaşlar.